Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Alp Navruz'dan en karizmatik görüntülerle, en özel paylaşımlarla, yepyeni karelerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı, karizmatik, sevilen oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. En yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.